3, 2, 1, başlatıyorum. Şu da lazım olursa salatan, lavaşın. Ağzını çok doldurma, çiğnemek zorunda kalırsın. Çok doldurma. Ağzın böyle doldukça çiğner çiğner durursun. Evet, kaşık yok mu? Var arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Gerçekten merak ediyorum ben de neler olacağını. Yarışmacımız iyi başladı. İstediğin gibi olmuş mu? O zaman bunu biraz daha pişirmeye göndereyim. Evet, 75'in hepsi beraber gelsin. Önce bir 75 gelsin yüzün ardından, sonrasında parça parça sıcak sıcak gideriz. Lavaşın tamamı 150-175 grama tekabül ediyor. Çok ince bir lavaş zaten. Öyle büyük bir bazlama, tandır ekmeği gibi ekmek değil, kalın değil. Normal yani, her yarışmacıya da aynı veriliyor arkadaşlar zaten. Çünkü çok pişkin sevdiği için eti bir daha pişirtmeye gönderdik. Evet, maşallah diyelim. İştahına <clears throat> nazara gelmesin arkadaşlar. Sizlerden bir maşallah alalım. Evet, çok doldurursa yorulur demiş. Evet, aynı iyi niyette uyarıyı ben de yaptım. Çünkü ağzı çok dolduğunda çok çiğnemek zorunda kalıyorsun. Kahvaltı yapmış mı diye soruyorlar. Yapmadın mı? Gün içinde hiçbir şey yemedin mi? Arkadaşlar yapmamış. Keşke bir şeyler yeseydin az da olsa. Evet, maşallah avuç avuç çöp şişleri yiyor yarışmacımız. Tane tane değil, kaşıkla da değil, avuç avuç. Kazanacak inşallah. Şu anda görünen o. Evet. Ambulans geldi Yusuf ama sana değil, rahat ol. Henüz ambulanslı bir durum yok. <laughs> Konuşamıyor mu? Valla ağzı bir boşalsak neler konuşacak da. <laughs> Ağzı boşalmadığı için arkadaşlar konuşamıyor. Rekoru kırmak için aslında süremiz ve yarışmacıya verdiğimiz süre çok iyi bir süre, çok uzun bir süre. Normalde etlerimiz böyle pişmiyor. Şu anda eminim bizi yeni izleyenler var. Keşfetten gelip ilk defa izleyenler var. Normalde etler daha sulu sulu pişiyor ama yarışmacı böyle istediği için biz de böyle pişiriyoruz arkadaşlar. İsteğe göre geliyor yani.
Ya adam bugünün yarını yokmuş gibi yarışıyor. Subhanallah. 9 dakika baba. Çok güzel gidiyorsun. Evet, bu arada yarışmacımız neredeyse lavaşını da bitirdi. Yani yarısından daha az kaldı. Salatasını da yemeye başladı. Yanındaki şartları bitirecek belli ki. Sona doğru bırakmayacak. Bazı yarışmacılarımız sona doğru bırakıyor. Bazısı başta bitiriyor. Evet, Yusuf Bey de muhtemelen öyle yapacak. Abi adama söyler misin spor yapıyor mu? Evet, yemek sporu yapıyor arkadaşlar. Yarışmacımız yemek sporcusu. Her gördüğü yemeği yiyor. 75'in tamamı.
75 tamam.
Tamam. Tamam. 25 arttıralım, iyi pişsin. 200'e bir tamamlayalım. Evet, 75'in tamamı burada. Yarışmacımızın öndeki 7 ve bunun tamamı 175 arkadaşlar.
Arttırmışlar.
25 biraz daha böyle. Tamam. 200'e tamam. Evet Bahar Hanım, şu anda henüz 10 dakikamız oldu. Daha yarışmacımızın 50 dakikası var. Daha çok uzun bir iyi bir süresi var. Nasıl etin tadı lezzeti soracağım ama gerçi ağzını da dolduruyorsun. Bir şey de sorulmuyor sana.
Şimdi sorabilirsin baştan.
Nasıl, güzel mi?
Güzel güzel.
Etler beğendin değil mi? Lezzetli.
Güzel.
Diyor abi hiç konuşamıyor mu? Ya ağzı boşalmıyor ki konuşsun. Çok uzun bir süren, çok iyi bir süren var. İyi değerlendirmen lazım. İştahın mükemmel dostum. Bence kazanma şansın da yüksek. Şu anda gayet iyi gidiyorsun. Abi sen Türkmenisin.
70 mi vardı abi?
Efendim?
70 mi vardı?
75 abicim. 75. Şimdi sana 25 daha gelecek. Ben onunla beraber 200'e tamamlayacağız. Sonra artık yavaş yavaş baraja geçeceğiz. Bazı yarışmacımız yarışmayı bir saate sığdırıp bir saatte de rekor kırabiliyor. Bazısı daha yarım saatte de kırabiliyor. Ama ben genelde gördüm hep yarım saat 40 dakikada rekor kıranlar oldu. Atıldı mı? Tamam. Yanına bir 40 daha ekleyin, baraja gidelim. Görüyorsunuz. Demek ki iştahlı, inançlı ve gerçekten doymayı bilmeyenler geldiğinde yarışmanın hem tadı güzel oluyor hem lezzeti güzel oluyor. İzlemenin, yapmanın. Allah daha dakikası çok arkadaşlar. Daha süresi bayağı var. İştah da gayet güzel. Ben eminim bugün barajı geçecek rahatlıkla. Ve sonrasında hep beraber izleyip göreceğiz. Nefes al mal mirat. Wow. Şart olan salata bitti. Şart olan içeceğini de bitirdi, ayranını.
Abi benim dakikan daha çok iyi, 16 dakika. Dakikan güzel. Süper süren var. Hiç süreye takılma. Normaline göre ağzını biraz sadece dolduruyorsun. Onu da şey yaparsan gayet iyisin. Gayet hiç takılma, çok iyi süren var. Oo, kemeri de gevşettin. Eyvah. Yani arkadaşlar diyor ki şimdiye kadar leleydi. Bundan sonrası lolosu. Kemeri gevşettiğine göre. Yo yo kardeşim benim, çok güzel gidiyorsun. Helal sana. Bravo. Yaparsın, inanıyorum ben yapacağına. Ödül tablosu karşıda arkadaşlar. 247'inde 40 bin. 247'inde 40 bin, 307'inde 100 bin, 367'inde 180 bin iPhone 16 Pro Max, 407'inde 700 bin lira ödül alıyor yarışmacılarımız. Etlerimizin her biri ortalama piştikten sonra 10 grama tekabül ediyor. 8 gram, 7 grama kadar düşebiliyor pişkinliğine bağlı. Etlerimiz dana bonfile antrikottan elde ediliyor çöp şişlerimiz. Yusuf yapacağım, başaracağım. Haydi. Epeydir şöyle bir heyecana gelmemiştik. Sayende biz de heyecanlanıyoruz. Öyle kusura bakmasın ama mıy mıy yiyenler de artık bir süre sonra bıktırıyorlar. Hem izleyicileri hem beni. Evet, 15 var burada. Bir 10 tane daha geliyor. Sen bunlarla devam et. Onlar gelene kadar. Gerçekten son zamanların en iyi yarışmacısı ve en iyi iştahına sahip bir kardeşimiz. Evet, bugün bir rekor kırılacak. Salatasını bitirdi. Lavaşını bitirdi. Ayranını da bitirdi. Şart olanlar bitti arkadaşlar. Hatta yanında su açtı. Su da içiyor.
Son anda yetiştin ama. Nasıl? Son anda yetiştin. Yetişir, sıkıntı yok. Vallahi yetişir, yetişir. Yetişir abi.
Evet abim, o gelen onunla beraber 200. Şu gelenle beraber 220.
Yetişemiyorlar ya.
Ma mübarek et yetişmiyor ki sana biraz daha pişirelim. Hele et sana yetişse öyle bir yiyorsun ki. <laughs> Daha süren çok var. Daha 26 dakikan oldu. Gayet güzel. Şu anki süresi durum bildirimi yapıyorum. 26 dakika. Ve 220'si bitmek üzere. Ve yarışma salata, ayran, lavaş vardı. Bunları bitirdi. Abi gitti yine paracıklar demiş. E gidecek, hep kalacak diye bir şey yok. Yapıyorsan bu yarışmayı bazen gidecek, bazen vereceksin. Adam da hak etti zaten fazlasıyla. Bak bunlar daha iyiymiş.
Devam edeceğim abi bana da ya.
He?
Devam edeceğim.
Tam ben ilave attırdım. Ha, 20. Ha şunları götür. Biraz daha pişirsinler. Pişkin olanlardan gelsin. Hadi. Ama bunu yedin mi 240 barajı geçiyorsun. Biraz daha pişsin onlar, sen pişkin seviyorsun diye. Ondan sonra diğerlerine devam edelim. Arkadaşlar bu verdiğim 20 ile beraber 240. Bu verdiğimiz şişlerle beraber 240 oluyor. Barajı geçiyor ve yarışmacı devam edeceğim dedi. 300'e doğru gideceğiz artık. Bir sonraki hedef 300. Maşallah. Gerçekten helal olsun sana kardeşim. Bu senin ilk rekortmeni olacaksın. Maşallah yarışmacımız ilk başladığı dakikalardan bu yana hemen hemen aynı düzeyde, aynı iştahla devam ediyor. Gayet güzel. Azdakini bitir sonra attırıver. Çünkü artık 240'ın sonu bilelim, barajı verdiğimiz artık bariz belli. Dostum. Evet, 240'ı bitirdim. Bravo kardeşim. Seni alkışlıyorum. Yalnızım, yanında bir 5-10 adam getirseydin en azından toplu bir şekilde alkışlardık. Arkadaşlar artık ayran, salata, lavaş herhangi bir şartımız kalktı ortadan. Yarışmacı ancak isterse içecek alabilir. Tabaktaki son kalan 20 tane 300. çöp şiş ve bunu bitirdiğinde 100.000 lira.
Peçetelerin parasını kes demiş. Ya İsa, ben 100 bin lira adama para vereceğim. Belki 180 bin. Ya kim peçetenin parasını takar? Hiç gözüme gelmiyor. Arada niye tatlı yedin açıklamak istersen bir iki cümle açıklayabilirsin. Az Tadı değiştiriyor.
Tadı değiştiriyor. Bir yerden sonra insan yemek istemez.
Evet, tadını değiştiriyor diye arkadaşlar. Evet ama bu da bir gerçek. Tatlı arada yemek insülini de düzenlediği için düşürdüğü için ondan sonra bir yeme ihtiyacı oluyor. Hocam pardon, valla senin üzerine kapatıp duruyorum, kusura bakma. Bravo. Arkadaşlar tabaktaki son kalanı da evet, ağzına attı ve 300. Helal sana. Şu peçeteleri alalım. 20 tane mi var burada? Al. Al sana 320. Yapacağız ya.
Süre.
Süre daha var abicim. Daha iyi süren var. Daha 43 dakikan oldu. Daha 17 dakikan var. Yetiştirirsin. Yetiştirirsin. Bravo. 100.000 TL ödülü yarışmacımız ağızdaki son lokmayla beraber alıyor arkadaşlar. 300 çöp şişleyerek ve şu anda evet, yarışmayı bırakmıyor tabii ve devam diyor. Devam. Hadi bakalım. Yani 360'a 60 tane daha yediğinde 180 bin ve iPhone 16 Pro Max ödülünü alacak. Evet, Can garantiledi kardeşim. Yarışmacımız garantiledi. Ulan mübarek böyle oturdum böyle kalktım. Nereye gitti bu kadar çöp şiş, bu kadar lavaş, salata? Ulan seninle ilk selamlaştığımızda da bu kadardın. Evet, ekmek gelsin. <laughs> İsterse gelir. Tatlı istedi, tatlı geldi. Evet, 300 bitti arkadaşlar. Tekrarlıyorum, yeni katılanlar var. Şu anda sayıyı merak ediyorlardır. 300 bitti. 100 bin lirayı garantiledi. 100 bin lira şu an banko cepte. 360'a doğru ilerliyoruz. Bir 60 daha yediğinde yarışmacımız 180 bin artı iPhone 16 Pro Max ödülünü alacak bizden. Ulan yoksa bugün 700 bin mi gidiyor? Vallahi hiç belli olmaz ha. Yani biz 360 olarak bakıyoruz ama bence yarışmacı gözüne 700 bin lirayı kestirmiş.
Vallahi hakkını veriyor arkadaşlar. Hiç
340 mı abi?
340. Hiç eleştiri yok, şöyle yok, böyle oldu, yok şöyle ya. Kesinlikle hakkını veriyor. Evet, varsa sizin de Yusuf gibi tanıdığınız biri, onunla paylaşmayın. <laughs> Onun dışındaki herkese paylaşabilirsiniz. Yusuf gibiyse paylaşmayın. Sakın bizi bilmesin, görmesin. Bu son onun 360 için. Onu bitirdikten sonra buna başlayabilirsin. Tamam. Sakin ol, yetiştireceğim. Kasma. Rahat ol. Daha süren var. Daha 8 dakikan var. Yetiştirirsin. 180 bin artı iPhone 16 Pro Max alacak yarışmacımız. Peki ne zaman alacak? Bu önündeki son kalan 10 taneyi yediğinde. Ağzındakini bitir, sonra başla. Ama biraz hızlan. Bu kalan 10 taneyi de bitirdiğinde bugün büyük bir ödül vereceğiz Yusuf'a. Yarışmacımıza 180 bin artı iPhone 16 Pro Max. Toplamda arkadaşlar bu ödülün değeri, yani telefonda koyarsak aşağı yukarı 300 bin. <laughs> Ceylan kardeşim derin bir nefes çekti. <laughs> Valla benim yerimde kim olsaydı ben biliyorum nefesi nerede çekecekti.
Kaç dakika var abi? Kaç dakika?
4 dakika.
O zaman yeter ya.
<laughs> Yeter yeter.
Abi.
Yeter. Bilelim kaç tane. Kaç tane var?
5, 6.
2, 4, 6 mı? Evet, son 6. Yeter yeter. Onlara yeter. Bu arada 20 tane daha attım ben sana.
Zaman yetmiyor.
Evet. İyi ki zaman yetmiyor. Allah'tan yetmiyormuş. <laughs>
Bir yerden sonra artık insan yutamıyor.
Evet. Evet, son 5 arkadaşlar. Elindekiyle beraber 6. Evet, son 5. Son 4. Arkadaşlar gidiyor. 180 bin artı iPhone 16 Pro Max gidiyor. Vallahi gidiyor, billahi gidiyor. Son 3.
Tatlı gelsin abi.
He?
Tatlı.
Tatlı mı gelsin? Bir tatlı daha gelsin.
Hangisinden abi?
Kıbrıs. Aynısından mı, triliçe mi? Bir tane triliçe getir, farklı olsun.
Saat çekelim.
Evet, son 3. Helal.
Dakika abi.
2 dakikan var, yetiştirirsin. Dur. Bekle onu, beklet. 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 Beklet onu, beklet. Ağzındakini bitir. Bilelim bir tane kaldı. Zaten yetiştireceksin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, yetiştireceksin.
Son bir hele ver. <laughs> Arkadaşlar bunu şimdi atsam ve adam bunu yemese vermeyeceğim ödülü, biliyorsunuz değil mi? Evet, ondan sonra diyeceksiniz vicdansızlar, merhametsizler. Yine adama yanlış yaptınız. Ağzındakini bitirdin. Daha 1,5 dakikan var. Ağızdakini bitir. Bitti. Onu da al. Helal. Evet, 180 bin artı iPhone 16 Pro Max yarışmacımız Yusuf'a veriyoruz. Yusuf aslen Diyarbakırlı ve İstanbul'dan katılım sağlıyor arkadaşlar. Evet, otururken bir inancı vardı ve sessizdi. Ve dedik ki rekor kırabilir mi acaba? Acabaya kalmadı. Ve yarışmacımız 2 yıl ardından, 2 yıl sonra, çünkü en son 2 yıl önce verdik bu ödülü. 360'ı 2 yıl geçti ve ardından yine 360'ı yiyen isim Yusuf kardeşimiz oldu. Ve tekrardan alkışlayalım kardeşimizi. Bravo. Helal olsun kardeşim. Gerçekten takdire şayan bir yarışmaydı. Çok iyi yarıştın. Hakkını da verdin. Helali hoş olsun. Tatlı istedi. Getirir misin kardeşim? Tatlısını da bitirdi. Çok az bir tatlı kaldı, onu bitirecek. Bir tane daha tatlı istedi. Onu da bitirecek. Onu da izleyelim. Ya bu nedir arkadaş? Rekor kıranların tatlı yeme isteği, tatlı yemesi. Abi sana da geçmiş olsun. Sağ ol canım. İğneleyici iğneleyici geçmiş olsun. Teşekkürler. Arkadaşlar yarışmacımızla ben yarın haberlerdeyiz. O rekor kırdığı için, benim de selam okunduğu için. Nasıldı yarışma sence, hakikatli miydi? Adil bir yarışmaydı.
Evet.
Adil bir yarışmaydı.
Yani kendine güvenen gelsin.